Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme. Sadakallahu lazim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem kardeşlerim, Hace Musa Topbaş Kuddise Sirruhu Üstadımızın Altın Sohbetleri bir kitabından okumaya kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu buyurur. Ey ahali, sabrediniz, metin olunuz, zira dünya hayatının tamamı afetlerle musibetlerden ibarettir. Musibetlerden, afetlerden hali olan, uzak olan bu hayatta, hayattan başkadır. Mahmud Sami Kuddise Sirruhu Musahibe ikide nakleder. İmam Gazali Kuddise Sirruhu buyurur. Sabır ihtiyacı bütün ahvelde görülür. İnsan işine gelen şeyler içinde sabra muhtaçtır. Gelmeyenler içinde mesela sıhhat, selamet, servet, ikbal, mansıp gibi kavim ve kabilesi çok olması olmak gibi hoşa giden cihetlerden insan sabra muhtaçtır. Çünkü bu şeri, şeriat içinde kendisini zapt edemeyecek olursa azar, nazu naime gömülmekten, hevasat arkasından koşmaktan mebdeini de unutur, meadını da. Bu sebepledir ki belaya her mümin sabredebilir, nimete ise ancak sadıklar sabreder. Belaya her mümin sabredebilir, nimete ise ancak sadıklar sabreder demişlerdir. Nimet ve refah içindeki sabrın manası bunların hiçbirine güvenmemek, gaflete, nazu nimete dalmamak, Cenab-ı Allah'ın lütfuna şükürden geri durmamaktır. Sonra namaz, oruç, zekat gibi şeriat tekliflerine tahammül de sabır cümlesindendir. Çünkü ne kadar kolay olsa yine teklif ve icbar suretindeki şeylerden nefsi nefret eder. Günahlara karşı durmak da sabır sayılır. Günahlara karşı durmak da sabır sayılır. Zira nefsi fesat ve reci, reci şeylerden alıkoymak, hele itaat etmiş ise büyük cihada muhtaçtır. Evet, insan böyle bir halde iki kuvvete karşı müdafaya muhtaçtır. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurur, sabredin, genişliği beklemek ibadettir. Eleminden şikayet etmemek, musibetleri anmamak, Allah Allah'a Zülcelal'i tazimden ve onun hakkını bilmekten ileri gelir. Enes bin Malik radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kabrin başında ağlayan bir kadının yanından geçti. Ona Allah'tan kork ve sabret buyurdu. Kadın, Geç git. Zira benim başıma gelen musibet senin başına gelmemiştir dedi. Peygamberi tanıyamamıştı. Onun peygamber olduğunu kadına söylediler. Bunun üzerine kadın Peygamber Aleyhisselam'ın kapısına geldi. Kapıda bevaplar, kapıyı bekleyen kişiler nöbetçi bulunmadığını gördü ve ben seni tanıyamadım diye Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem özür diledi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem asıl sabır musibetin ilk anında olandır buyurdu. Hamidü Tavil Sabit el-Benani'den, o da Enes bin Malik radıyallahu anh'ten rivayet eder. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Müslümanların arasında dolaşırken çok zayıf kuş yavrusu gibi olmuş bir zata rastladı. Ona Allahu Teala'ya bir şeyle dua ediyor ve ona ondan bir şey istiyor musun diye sordum. O zat evet ya Resulallah, Allah'ım bana ahirette ne ile ceza vereceksen onu bana dünyada peşin ver diye dua ediyordum. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Subhanallah, sen buna takat getiremezsin, bugün gücün yetmez. Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru diye dua etseydin ya buyurdu. Hemen sonra da Allahu Teala'ya onun için dua etti. Allahu Teala da onun duası bereketiyle şifasını verdi. İslam alimlerinden Ebu Muhammed Ceriri Kusesoru, sabır odur ki kişi her iki halde nefis huzur içinde olduğu için nimet ve mihnet halleri arasında fark görmez. Sabır nefsin belada sükun ve huzur içinde bulunmasıdır buyurdu. Hüseyin bin Mansur Kudüs'e sirruh, sabır odur ki kişinin elini ve ayağını keser, dar ağacına asarlar, itiraz etmez buyurmuştur. Ki Hüseyin bin Mansur, yani Hallacı Mansur, şaşıracak şeydir ki bütün bunlar Hallacı Mansur yani Hüseyin bin Mansur'un başına gelmiştir. Yani başına gelen şeyleri söylemiştir. Amr İbni Osman el-Mekki Kuddise sabır Allah'a dayanıp sebat etmek ve belayı gönül hoşluğu ve rahatlığı ile karşılamaktır der. Gavs-ı Azam Hace Nakşibend Kuddise buyurur. Yaşım on sekiz veya daha fazla idi. Ceddime Allah rahmet etsin beni evlendirmek istediler. Hacı Muhammed Baba Simasi davet için beni Simas'a gönderdiler. Vardım, likalarıyla müşerref oldum. Onun sohbetinin bereketiyle ben de acayip bir hal hasıl oldu. O gece ben de bir haleti tazarru ve meskenet zuhur etti. Gece ahiret ahirinde kalkıp abdest alıp Hacı Hazretleri'nin mescidine girdim. İki rekat namaz kıldım. Başımı secdeye koydum. Çok tazarru eyledim. O haldeyken lisanımdan cereyan etti ki ilahi bela yükünü çekmeye kuvvet ve mihnet ve muhabbetine tahammül ihsan eyle dedim.
Sabah oldu, Hacı Baba Simasi'nin yanına vardım. Bana teveccüh edip firasetten o gece benden sadır olan hali haber verdim. Ey oğul, duada böyle demek gereklidir ki ilahi senin rızayı şerefin neredeyse bu bende-i zaifine fazl-ı keremine onu ihsan eyle. Zira Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin rızası bir şeyde ola, o şey kula bela değildir. Eğer bir dosta bela verirse yine inayetle o bela yükünü çekmeye kuvvet verir. O belanın hikmetini de ona izhar eyler. Şimdi kişi kendi ihtiyarıyla, arzusuyla hüda, hüdâ-i mütealden bela istemesi pek müşkildir. Kulun küstahlık edip Hak Celle ve Âlâ Hazretlerinden bela talep etmesi layık değildir buyurlar. Belaya, musibetlere sabretmek kolay değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle tahammül edilebilir. Şayet Halik Teala ve Tekaddes Hazretleri bir bela verirse onun, onun sabrını, tahammülünü de ihsan eder. Aciz, zayıf yaratık olan kulların bu bakımdan Hak Sübhanehu ve Teala'dan bela talep etmesi de cüretkarlık olur. Biz, bizler kudretsizliğimizi bilerek Cenab-ı Hak'tan daima sıhhat ve afiyet, dünya ve uhrevi saadet niyazında bulunabilirsek bu her şeye şamil olmuş olur. Mesela kıldığımız namazların kadelerinde tekrar tekrar okuduğumuz duaları namazların haricinde de okumalıyız. Şöyle ki Estağfirullah, Bismillah. Ve minhum men yekulu Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Sadakallahu lazım meali. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve dünyada iyilik, güzellik ver, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Bakara suresi ayet iki yüz bir. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ettiklerine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yukarıdaki duayı sık sık okurlardı. Abdülkadir Geylani Kuddise soru, ey oğul, musibetler üzerine yağdığı günlerde bile daima Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin huzurunda ol. Sen onun sevgisinin basamağında duruyorsun. Bu Allah'ın huzurunda bulun, bulunuş ve sevgi basamağında oluş halini hiç bozma. Rüzgarlar ve fırtınalar seni yıkmasın. Süngüler seni delmesin. Sana dehşet vermesin. Bu takdirde gerek dış halinle gerek iç aleminle sabit olursun. Öyle bir makamda bulunuyorsun ki orada yaratılanlar yoktur, dünya yoktur. Allah-u Teala'dan başka hiçbir şey yoktur. Fanileri, yaratılmışları görmek ve aile efradın geçimi sana dert olmaz.
Nail olduğun nimetlerin azlığı veya çokluğu övülmek veya zemmedilmek, ikbale kavuşmak veya ikbalden olmak sebebiyle bu halini değiştirme. O zaman insanların, cinlerin, meleklerin ve diğer varlıkların idrakinin ötesinde Allah-u Teala ile beraber olursun. Sana daha önceleri izah ettiğim gibi sabır, ihlas, doğruluk, samimiyet esastır. Muhammedül Esfenci Kuddise Sirruh da müthiş bir illete müptela olmuş. Hastalığa yakalanmış. Ona diyorlar ki, ey seyitlerin seyidi, Hak Teala bu belaya hedef olarak düşmanlarından hiç kim, kimseyi seçmiyor da senin gibi bir velisine veriyor. Şöyle cevapladı. Sus, edep hatasına düşme. Bana ilahi ihsanların hazinesi gösterildi. Orada musibet ve beladan daha şerefli ve faziletli hiçbir nimete tesadüf, tevafuk etmedim. Bu hal benim isteğimle oldu. Eğer sen Tarsus'ta bir dağdaki mağarada illetlerin en büyüğüne uğrayıp da şükreden üstün zatı görseydin ne derdin? Onun vücudundaki deriler dökülüyor ve göz göz olan bedeninin her tarafından pıhtılar ve irinler akıyordu. Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi. Sinekler ve böcekler her tarafını noktalamışlardı. Bu zat bütün gün bu hale dayandıktan sonra yine yetinmez, o kendisini demir zincirlere vururdu. Bu haliyle hakikat kıblesine döner ve sabaha kadar ibadet ederdi. Yani onu görseydiniz ne derdiniz? Bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem buyururlar. Bir kul Allah tarafından sevilirse iptilaya uğrar, buna sabrederse başına iktina gelir. İktina nedir diye soran bir sahabiye, çoluğunu, çocuğunu, malını, mülkünü alır. Çünkü mal ve evlat Allah sevgisine perdedir. Mal ve evlat sevgisi çoğalırsa hak sevgisi azalır. İnsan bu sevgiden ceza görür çünkü Allah'a bir nevi şirk koşmuştur. Çünkü Cenab-ı Allah kendisine şirk koşanları sevmez, gayyurdur. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurur. Estağfirullah, Bismillah. Ya eyyühellezine âmenû sbiru ve sabiru ve rabidu vettekullâhe leallekum tuflihun. Sadakallahu lazım. Ey iman edenler, sabır sebat gösterin. Düşmanlarınızı galebe çalabilmek için onlar onlarla sabır metanet yarışına girin. Sınırlarda nöbet bekleyin. Allah'tan hakkıyla korkun ta ki kurtuluşa ermeyi ümit edesiniz. Ali İmran ayet iki yüz. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyurur. Allah-u Teala bir mümin kulunun dünyada sevdiği dostunu aldığım zaman o kimse sabredip Allah'tan ecir beklerse onun mükafatı cennettir buyurdu. Hadisi Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etmiştir. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Erkek olsun kadın olsun bir mümin Allah'ın günahsız tertemiz Allah'ına günahsız tertemiz kavuşuncaya kadar başından, çoluk çocuğundan, malından bela eksik olmaz.
Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, tekrar edelim. Erkek olsun kadın olsun bir mümin Allah'ına günahsız tertemiz kavuşuncaya kadar başından, çoluk çocuğundan, malından bela eksik olmaz. Sabrın ehemmiyeti çok büyüktür. Allah Azze ve Celle Hazretleri kullarını daima imtihana tabi tutar. Kul bunu büyük bir gönül hoşu ile, teslimiyet ve sabır ile karşılarsa birçok ibadetlerle elde edemediği derecelere terakki eder. Zahiren birçok kerih gördüğümüz şeyler vardır ki hakikatte bizim için hayırlıdır. Çok defa da hayır gördüğümüz şey vardır ki bizim için faydasızdır. Hatta zararlıdır. Çünkü herhangi bir şeyin sonucunu ancak Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bilir. Allahu Teala hadis-i kutsi'de buyurur, rahmetime kavuşması için gönderdiğim sebepler içerisinde bir kuluma rahmet ederim. Çünkü onun günahlarını bu hastalık sebebiyle affedeceğim. Cennetteki derecesini bununla artıracağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şüphe edilen altını ateşte muayene ettikleri gibi Allahu Teala insanları dert ile imtihan eder. Bazı bela ateşinden halis olarak çıkar. Bazısı bozuk olarak çıkar. Yine buyuruyorlar, müminlerde üç şeyden birisi bulunur. Kıllet, yokluk yani fakirlik, illet, hastalık, zillet yani hor görülme. İsa aleyhisselam buyurur, hasta olup musibet ve felaketlere uğrayıp da günahları affolunacağı için sevinmeyen kimse alim değildir. Sehl İbni Abdullah et-Tüsteri Kusesuru buyurur, hastalığı sabrederek ve oturularak kılınan namaz, sağlam olanın ayakta kıldığı namazdan daha kıymetlidir. Allah Allah. Sehl İbni Abdullah et-Tüsteri Kusesuru buyurur, hastalığa sabredilerek ve oturularak kılınan namaz, sağlam olarak ayakta kılınan namazdan daha kıymetlidir. İmam-ı Rabbani Kuddise buyurur, sıkıntıların gelmesi görünüşte çok acı ise de bunların nimet oldukları umulur. Bu dünyanın en kıymetli sermayesi sıkıntılar ve üzüntülerdir. Bu dünya sofrasının en tatlı yemeği dertler ve musibetlerdir. Bu tatlı nimet, nimetleri acı ilaçla kaplamışlar. Bununla imtihan yolunu açık tutmuşlardır. Akıllı olanlar bunların içlerine yerleştirilmiş olan tatlıları görür. Acı örtüler de tatlı gibi çiğnerler. Acılardan tat alırlar. Sehl İbni Abdullah et-Tüsteri Kuddise şayet bela olmasaydı Hakka yol bulunmazdı buyurmuşlardır. Ebu Abdullah Muhammed bin Hafif Kuddise ubudiyet ve zaman dürüst olur sualine Kul kendi işlerini tamamen Yüce Allah'a havale edip belalar içinde sabredince cevabını vermiştir. İbn Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayete göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir hatun müracaat edip Ya Resulallah, ben sar'a illetine duçar oldum. Hem de sar'a halinde açılıyorum. Allahu Teala'ya dua ediniz ki bu illeti benden izale etsin, kaldırsın dedi. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz kadına hitaben, dilersen sabret, bu illet mukabilinde sana cennet verilsin, dilersen sıhhat ve afiyet için Allahu Teala'ya dua edeyim. Sonra o hatun, Ya Resulallah, böylece sabrederim. Yalnız sar'a halinde açılmamam için, ya üstüm başımın elbisemin açılmaması için Allahu Teala Hazretlerine dua ediniz dedi. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e o halinde açılmaması için dua buyurlar. Dua buyurlar ve o kadın sara hastalığına tutulduğu zaman, yere düştüğü zaman melekler tarafından üzeri örtüldü. El Fethur Rabbani Meclis otuz sekizde nakledilir. Abdülkadir Geylani Kuddise sabrı şöyle tarif etmektedir. Halinden kimseye şikayet etmemek, hiçbir suretle sebeplere güvenmemek, dayanmamak, bela ve musibetler karşısında hoşnutsuzluk göstermemek, bela ve musibetten kurtulunca sevinç duymamak. Sabır şikayet ve feryat etmekten, hoşnutsuzluk göstermeden gelen belaya katlanmaktır. Sabır Peygamberimizin hasletlerindendir. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur ki sabır cennet hazinelerinden bir hazinedir. Mümine gelen her dert, üzüntü, hastalık, eziyet, sıkıntı günahlara kefarettir. Sabır imanın yarısıdır. Dünya mihnet ve sıkıntı yeridir. Sıkıntının ise sabretmekten başka çaresi, katlanmaktan başka yolu yoktur. Bir hastalık bela gelince bağırıp çağırmamak fayda, bağırıp çağırmak fayda vermez. Aksine zararlı olur. Allah'ın takdirine razı olup gönül hoşluğu ile sabretmelidir. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri sabrı dolayısıyla Eyüp Aleyhisselam'ı övmüş ve Ulul Azm peygamberler derecesine yükselmiştir. Süfyan bin Uyeyne Kuddise derdi ki, bir kimse başına gelen belaya razı olur, kaderi ilahiye rıza gösterirse onun durumu tamdır. Kemal derecesini bulmuştur. İbrahim Düssuki Kuddise Hazretlerinin tavsiyeleri şöyledir. Bir hak yolcusu fakir halini kolay bulamaz. Ta şu halleri özün, özüne sindirinceye kadar. Cümle kulların işini gördükler, görürken eziyetlerini bir taşıyıcı olarak olay, taşıyıcı olacak ki bu hali Allah-u Teala'nın kullarına bir ikram sayılır niyetinde başka bir şey yoktur. Sonra kendisine eziyet edene eziyet etmez.
Üzerine düşmeyen dünya ve ahiret, ahirette faydası olmayan sözü de söylemez. Bir musibete uğradığı zaman bağırıp çağırmaz. Hiç kimsenin gıybetini etmez ki bunu yapmakla harama dalmaktan korumak ister. Şüphelere dalmamak için kendisini gıybet etmemek suretiyle tutar. İmtihan yoluyla bir belaya uğradığı zaman sabreder. İntikam almaya gücü yettiği halde bağışlar, bırakır. Dik, dik başı gezmek adeti değildir. Yeryüzü onun maddi ve varlığı ile mamur olur. Sema ile sema ile kalbi ile. Tuttuğu yol öfkesini yutmaktır, yutturmaktır, dağıtmaktır ve daima tercihtir, aftır, müsamahadır inşallah. Hakkında söylenen sevmediği şeylerin hepsini kabullenir. Osman Nuri Hiri Kusesoru sabırlı, sıkıntılara katlanmayı huy edinendir buyurmuşlardır. Şakiki Belhi Kusesoru musibete feryat eden Allahu Teala'ya kafa tutmuş olur. Feryat etmek, ağlamak, sızlanmak bela ve musibeti geri çevirmez. Lakin feryat eden sabredenin sevap ve mükafatına eremez. Abdullah bin Mübarek Kusesoru musibet birdir. Musibetin geldiği kişi feryat, musibet birdir. Musibetin geldiği kişi feryat figan eder, sızlanırsa iki olur. Biri musibet, diğeri sevabın gitmesi. Bu musibet öncekinden daha büyüktür. Sabredenin karşılığı ile hesapsızdır. Yani sabredenlere verilen sevabın miktarını Allah-u Teala'dan başka kimse bilmez. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurmuşlardır. Müminin hali ekin sapının hali gibidir ki onu rüzgar kah böyle sağa kah da böyle sola meylettirir. Sahih Buhari Kitabül Merda. Müminin hali ekin sapının hali gibidir. Rüzgarın estiği yöne göre sağa sola meyleder. Rüzgar durduğu vakit onun da sağa sola meyletmesi durur. Mümin de böyledir. Bela ile çeşitli hallere girer, çıkar. Kafirin ise hali dimdik duran katı çam ağacın hali gibidir. Ta ki Allah onu yıkıp helak eder. Hadis-i şerifin manası şöyledir. Gerçekten mümin çeşitli belalar ve hastalıklarla imtihan olunur. Allah-u Teala'nın çeşitli hükümleri arasındaki halinin değişmesine razıdır. Bunlara boyun eğmiştir. Allah'ın takdirine razıdır. Hiç hoşnutsuzluk göstermez. Yani ekinin sapının rüzgara boyun eğdiği gibi rüzgarın esmesine göre sağa sola meylettiği gibidir. Mümin bu yolla olduğu zaman kendisine ölüm hastalığı ve ölümün gelmesi güç ve ağır olmaz. Daha önce elem, elemlere alışık olduğu, onlardan nasıl sevap alacağını bildiği, nefsini uğradığı bela ve musibetlere alıştırdığı ve şiddetli olsun, hafif olsun birbiri ardınca hastalık gelmesiyle nefsi zayıflamış olduğu için ruhunun çıkması ona çok zor gelmez. Ölüm acısı duymaz. Kafirin hali ise müminin hilafındadır. Kafir ekseri halinde hastalıktan uzaktır.
Bedenin sıhhati olmasından yararlanmakta, yararlanmaktadır. O katı çam ağacı gibidir. Allah-u Teala onun helakini murat ettiği için vaktinde ve zamanında ansızın yerinden koparıp yok eder. Ona hiç şefkat ve merhamet etmez. Onun ölümü nefsinin kuvvetli, cisminin sıhhati olmasına rağmen çok acı, ruhunun bedeninden çıkması elem ve azap bakımından çok şiddetli olur. Ahiret azabı ise daha şiddetli ve devamlıdır. Kafirin ölümü çam ağacın kökünden çıkarılıp yıkılması gibidir. Hak Teala Hazretleri buyurur. Estağfirullah, Bismillah. Fel yahdherillezine yuhalifune an emrihi en tusibehum fitneten ev yusibehum azabun elim. Sadakallahu lazim. Allah'ın emrine muhalefet edenler başlarına bir felaket gelmesinden veya acıklı bir azaba uğramalarından sakınsınlar. Nur suresi ayet altmış üç. Hace Ubeydullah Ahrar Hazretleri buyurmuşlardır ki, Allah-u Teala'nın kazalarına karşı sabırlı, hatta hamd edici olmak lazımdır. Zira Allah-u Teala'nın birbirinden acı belaları sayısızdır. bin dokuz yüz yetmiş senesinde merkezi Gedik olmak üzere Emet ve, Emet ve Simav'a kadar uzanan, Kütahya'nın Emet ve Simav kazalarına kadar uzanan büyük bir zelzele, deprem felaketi olmuştu. Binlerce kişi ölmüş, büyük sayıda bir zümre evsiz, barksız kalmıştı. Muhterem Üstad Hazretleri, yani Sami Efendi Kutsası Üstadımız, huzuruna celbedip kazazedelere muhakkak surette hem maddi yardımda bulunması hem de sert bir lisanla nasihat edilmesini emir buyurmuşlardı. Burası çok önemli. Sami Efendi Üstadımız kazazedelere muhakkak surette hem maddi yardımda bulunması ve hem de sert bir lisanla nasihat edilmesini emir buyurmuşlardı. Zahiren felakete uğrayanları yumuşak bir lisanla teselli edip gönüllerini almak icap ederdi. Sonradan anladık ki yıkıntılar altında İtalya'daki lavlar altında kalan Pompei şehrindeki insanlarda görülen pek kötü manzaraların aynısı burada görülmüştü. Burası çok önemli. Sonradan anladık ki diyor Musa Topbaş Üstadımız, yıkıntılar arasında homoseksüeller, yani erkek erkeğe münasebet yapan kişiler görülmüştü. Erkek erkeğe münasebette bulunan kişiler görülmüştü. Bir taraftan zelzele, bir taraftan da aynı zamanda vuku bulan büyük yangın felaketi kasabayı yerle bir etmişti. Yıkıntılar arasında dolaşırken insanı ürperten müthiş manzaralara şahit oluyorduk. İnsanı ürperten müthiş manzaralara şahit oluyorduk. Hatta bir kadıncağızın derin bir keder içinde elinde bir çöp ile toprağı karıştırdığına şahit olduk. Ne yapıyorsun diye sebebini sorduğumuzda cevaben annem, babam, kocam, dört tane çocuğum bu toprak altında kaldı dedi, sabırlıydı.
Elhamdülillah. Bu saydıklarından başka kadıncağız evinde ve eşyalarından da olmuştu. Ona rağmen ağzından en ufak isyankar bir söz çıkmıyordu. Hakikaten kadın çok büyük bir imtihan karşısında idi. Denirse ki bu bundan büyük bir felaket mi olur? Tereddüt etmeyen şu cevabı veriniz: imansızlık felaketi. Abdullah bin Tüsteri Kuddise buyurmuşlardır ki, eğer bela olmasaydı hakkı olan hakka yol bulunmazdı. Mansur bir Ammar Kuddise demiştir ki, dünya musibetleri karşısında şikayet eden kimsenin bu musibeti dini musibet şeklinde dönüşü verir. Abdülkadir Geylani Kuddise Fütül Gayb isimli eserinde buyurur ki, halin ya bela veya nimet halidir. Bela içinde isen sabretmeye çalış. Şu var ki zorla istemeyerek sabretmek pek makbul sayılmaz. Razı olarak sabretmelidir. Bundan sonra da uysal olmak da iman sahibi için en güzel şeydir. Kendini yok bilip kadere teslim olmak iyidir. Ama bunu herkes yapamaz. Bu ancak ilahi varlığa kendi varlığını veren zümrenin işidir. Bela halinde insanlara şikayette bulunma, bu halinde en ufak bir sıkıntı hali de olsa belli etmemeye çalış. Halini kimse bilmesin. Hakkın hikmetine karışma. Nimetini boşa götürme. Eğer bir derdin var ise Cenab-ı Hak dilem, dilemedikten sonra kimse şifa veremez. Gene buyurur, Cenab-ı Hak'tan geçmiş günahların için mağfiret iste. Bundan sonra o günahlardan başkasına başkasının gelmemesi için yalvar. İlahi emirlere uymak için Allah-u Teala'dan yardım iste. Kaza ve kaderin gelmesini hoş karşıla. Belalara karşı sabırlı ol, elindekilere şükret, elindekilerin kadrini bil, ölüm gününü hayırla neticelendirmeye bak inşallah. Cenab-ı Allah'tan dünyayı isteme, belanın gitmesini, fakrın geçmesini, zenginliğin gelmesini isteme, içinde bulunduğun manevi halin gitmemesini iste. Bela mı senin için hayır getirir yoksa dünya rahatlığı mı? Acaba zenginlik mi hayır getirir yoksa fakirlik mi bilemezsin. Hangisi hayırlıdır? İşlerin iç yüzünü bilmek sana saklıdır. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr.
İllellezine amenu ve amilu salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sadakallahu lazım. Ya Rabbi, bu yapmış olduğumuz sohbetten, okumuş olduğumuz ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı evvelama bizzat Hace-i Kainat, Fahri Alem, Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak aziz latif mübarek ruhu şeriflerine, Enbiya-ı İzam aleyhissalatu vesselam, âl ve ashab-ı kiram aleyhimür rıdvan ve meşayih-i zevil ihtiram kaddesallahu esrarahum hazaratın ervah, ervahı tayyibelerine, silsiledeki büyüklerimizin ve üstadlarımızın ruhlarına, anne baba ve akraba tarikatlarımızın ruhlarına, ümmeti Muhammed'in ahirete irtihal edenlerinin ruhlarına, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ve kâfe-i ehli İslam'ı ehli imanın ervahına hediye ettik, kabul eyle. Hediyeten vaseten kema tekabbelte min ibadike salihin birahmetike ya erhamer rahimin.